Beyin korteksi, beyin dış tabakası dış zarı %13-14 fosfatidilserinden oluşur. Fosfatidilserin, fosfatidilserin, fosfatidilkolinden oluşur. Fosfatidilkolin ham madde. İçtiğinizde bundan günde 3-4 defa bir tatlı kaşığı. Bünyemiz bunu değiştirir, dönüştürür fosfatidilserine ve beyinde yağ oranı azalırsa psikolojik, nörolojik bir sürü sorun ortaya çıkar. Şimdi bu fosfatidilkolin, fosfat ve trimetil var. Fosfata bağlı. İki tane de yağ asidi var. Ne yapıyor? Fosfatidilserine dönüşüyor. Beyinde hasara uğrayan hücreleri tamir ediyor. Hücrelerin etrafındaki yağ tabakasını yeniliyor vesaire vesaire. Birçok özelliği var. Koline dönüşür, betaine dönüşür vesaire vesaire. Yani birçok şey değişimde rol oynar.